Sadece hasta olunca değil, sağlıklı kalabilmek için de Gökçek diyorum. Hakkını veriyor gerçekten. Daha yeni 39 derece ateşim vardı, halsizlik vardı. Sadece Ormus GMS kullanarak 2 günde tekrar ayağa kaldırdı. 2 günde ateşim vardı diyor. 39 derece. 2 günde ayağa kalktım Ormus GMS ile. 2 günde. Neden? Buradaki gümüş monoatomik halde, maddenin en küçük hali. Gümüş suyla karıştırıyor bazıları. Gümüş suyu koloidal gümüş. 5 ila 50 nanometre boyutta hücre içerisine nüfuz etmez. Virüse karşı etkili değil. Bu gümüş suyu, efendim Allah rahmet etsin, <laughs> öldü de. <laughs> Gümüş suyu 5 ila 50 nanometre boyutta hala metalik. Hücre içerisine girmez, hücre çekirdeğine girmez, çekirdeğin içerisinde kromozom, kromozom, DNA, DNA içinde gen, gen içinde amino asit, amino asit içinde element. Virüs nerede? Kromozomun içindeki DNA'ya musallat olmuş. Orayı kendi DNA'sını yüklemiş, işgal etmiş. Bir faydası olmaz. Ama ormus hücrenin içerisine girer, hücrenin çekirdeğine girer, çekirdeğin içerisinde kromozom, kromozom, DNA, DNA içinde gen, gen içinde amino asitlere kadar ulaşır. Çünkü atomik boyutta. Arada 1 milyon kat var. Durmadan bana diyorlar ki gümüş suyu gönderir misiniz bana? Ya gümüş suyu virüse karşı etkili değil. Türkçe konuşuyorum, kimse anlamıyor. Kimse anlamıyor. Ormus olacak. Ormus. Monoatomik demek ormus. Ormus. Ormus ayrı, koloidal ayrı. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. 2 günde diyor, halsizliği, ateşin düştü, normala döndüm. 2 günde, 2 günde. Bu kadar basit.